Şimdicik invade mi gidiyoruz? Hmm. Niye? Bu arada okey. Maç zor olacak chat. Vuracaklar mı? Enes stun'lı başlıyor abi, o yemez ya. O yemez. üç vurup beş aldı. Botu camplesek aslında win de top lane çok camp ya. Top camp bence ya. I can camp top lane ya. Abi şöyle taba basacaksınız. Mesela yüksek elo'da mı oynuyorsunuz? Win mi almak istiyorsun? Taba basıyorsun. Kledimiz var. Yenilmezdi. Kılıç bot almış. Laning biliyordur az çok. Ignite'lı bu adam. Yani şeyle oynuyor. Comet'te oynuyor. Biliyorsunuz Yorick artık Comet'te oynuyor topta. E atıp lan ne oldu? Q'muz kaldık. Comet'te oynar şeyi. Ee, Yorick'i E basıp Comet patlıyorlar. Bayağı da lane dürtüyor. Ama camplersem herif, herifin flash'ı yok. Çok rahat ölür yani her gank'e diye düşünüyorum. Graves'ın gankleri biraz can yakar mı bilmiyorum ama inşallah bir şey olmaz. Smitem yok. Smite. Bundan Smite'i harcamasak Red'e mi harcasak ya? Ama Red'e dönüyor erken atınca. Bakalım. Bayağı hızlıyız. Anayı bitirdik lan. Okey. Yeni itme kanka. Yorick bayağı safe oynuyor. Yorick birebir de keser Ignite'de olduğu için de de Kled güçlü şampiyon abi. Her türlü yener. Graves Master dikkat edin ama Master olduğu için iyi oynayabilir. Yani Master çıktıysa adam bir yerden sonra iyi oynuyor arkadaşlar. Master olmak öyle kolay değil yani. Bunu atacağım. Normalde Graves'ta mesela şey metası vardı biliyorsunuz değil mi? Red alıp karşı ormana girme vardı. Adam öyle bir şey yapmadı. Yapsa aslında biz bayağı zorlatırdı. Elimizde push var, güzel. Smite'a atmasak mı? Aa, Graves burada. Ben biliyorum abi. Orman gidiyorum. Red'e yürüyor. Mid'e yürüyor. Mid'e yürüyor. Keserim ki ben şu an ormana yürüyebiliriz çocuğun. Aa burada burada burada. Gelecek. Tarayısı var mı? Yok. Aha Zed kapatsana kanka. Kapatabilecek mi? Okey. Güzel. Çok güzel abi. Double scuttle aldık. Tertemiz sattı herif. Güzel. Smite'ı bottaki scuttle atacağım. Flash'ını da aldı çocuğun. Aa bu kadar ya League of Legends. Bir ward attık. Bak gördünüz mü? Maç kazandık. Ama nasıl master olmuş acaba? Bir de gank atabilirdik ama double scuttle daha iyi. Bir de bota gank atarsak iyi olur. Da bot yürüyecek buraya. Yok ya, yürümez bence. Ama bu hareket bizi erken altı yapacak.
Kestik buraya abi. Öldü bunlar ya. Bunu açsa alalım. Tertemiz. Oyun bitti. Pushlayalım buraya hızlıca. Büyük minyon var mı? Yok. Okey. Alın Twitch. Tamam. Base atalım. Bitirdik oyunu. İzzet öldü galiba orada. Okey. It's okay. Çok sorun değil o. Çok sorun değil. Adam bizim ormana girmesin. Başka bir şey istemiyoruz burada. Güzel. Nice. Startımız çok iyi abi. Şu an win startını aldık oyunda. Bottan maç kazanmasımız çok yüksek çünkü. Benim şu kuşa koşmam lazım. Graves girdim bilmiyorum. Ejder'i alacağız. İnşallah zortlamayız ya. Girdi mi ki buraya? Girmiş. Kaşınıyor herif. Gel buraya gel. Aynen kankam. Aynen aynen. Kesinlikle öyle. Ormana giriyorsun ve hayatta kalıyorsun. Aha, hangi şey hikaye bu? <laughs> Yılan hikayesi ne bu? Ha, göreyim bakayım bir kardeş. Baba Vijimar tapıştı buraya. Ha, anlıyorum. Ne oldu, yürük yürüyeceksin mi? Vallahi yürürüm, acımam sana çocuk. Yürük aşırı safe oynuyor on dokuz farmda. Yaklaşamıyorum herife. Adamlar kaşınıyor ya. Base atsak mı ya? Ters kaldık. Scuttle istiyoruz ama bilemedim. Böyle Counter Jungle seviyor ama bilmediği bir şey var abi. Karşısında ben varım. Counter Jungle sevmemesi lazım ben varken. Öyle bir şey yok. Bu iş yaş yani. altı yaz kaldı da Scuttle alamayacağız ya. Blue çıkıyor. altı olacağım iki tane şey büyük ihtimalle. Ultim de geliyor. Bota bir gank de atarım. Spellleri yok ya Cait'in. Şu anda sakladı splash'ı galiba orada. Okey. Deneyelim. Gank deneyelim abi. Denemesek mi ya da adamlar çıktı. Graves burada. Okey. Buraya yürüyeceğim ben ya. Oyna abi. Oyna oyna oyna. Oyna paşa, oyna paşa, oyna paşa. Oyna, kapattım burayı. Okey. Double var mı? Tertemiz. Geçmiş olsun. Yeni kesim lan midi. Mid'de E var. Mid ölmedi multiye. Abi cana bak, şaka mısın ya?
Graves burada ya. Gel kanka. Tamam hadi görüşürüz kankam. G G. G G good game. beş sıfır. sekiz o shutdown var. En iyi falan ölmeyelim abi. R'ler biz yoksa. Herald almam lazım. Maske de bitti. Fena smurfleyeceğiz maçı ya. Ve gank atmam lazım aslında. Elinde hiçbir şey yok ama okey ya bence. Gragas Twitch fed. Ben de çok fed'im. Çok kötü değil yani. Zed'in kill'leri toplayacağız Zed'de zaten. Ultileri basacağız. Oğlum hadi lan öl lan. Hızlı oynamam lazım buraya. Bu çocuk ormanda geziyor. Tilt oldum çocuğa. Yüzük alsaydık keşke ya. Botu almadım. Yüzük aldım. Ultim seksen. Topta kill almış. Çok güzel lan. Oyun o kadar iyi gidiyor ki bizim için. Herald'a girmem lazım. Bizim bot lane'e baksanıza abi. Adama öyle lead verdim ki patır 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 döşüyorlar. Bot lane'i open yani otomatik. Open atladık bot lane'i. Graves top side'da. Galiba Herald alıyor olabilir. Bilmiyorum hacı. Ben o kadar ormana kilitlendim ki bakamadım. Bir de Yorick şeyde ya. Uçta ya. Ultim elli beş. Yok Yorick oradaymış. Okey. Enayi gelir midir? Hiç belli olmaz abi. Graves'e hiç güvenmiyorum. Eni de Eni Graves beni kapatıp keserse fena shutdown olacak herifler. Almış aynen biliyordum. Aha burada burada kesip bunu. Okey vurdu bayağı. Neyse verelim onu, sorun değil. Ultim on yedi. Dede Blue gitti. Güzel oldu lan. Ultim on beş. on. Ulti sekiz hacı. Mid'de bir şeyler yaparsam belki alırız. Zor ama ejder almamız lazım. Herald'ı vermesem iyi. Dümdüz koşabilirdim de. Onu vur çık ya. Tamam çık çık. Ölmezse R'ye basacağım. Tam bastırmayı ölmedi. Zonya'sı var mı? Okey. Tertemiz abi. Ya da nereye açar acaba herif? Botu da iyi vurdum bu arada. Yani güzel vurdum. Candan canı gitmiş bayağı. Dümdüz ejder'e gireceğim. Burada Graves botta ultisi var. Aha Graves bayağı troll lan. Graves'in mental patladı galiba. Herif, herif var ya fena mentale gitti. Demoralize oldu çocuk. Ya oyun. Buradan döndüremezler bence. Kled de dive'liyor topu. F F on dört ikiye. Böyle win yok ya. <laughs> on beşe oğlum bakayım. Bu Elo T R Grandmaster falan işte. Grandmaster Elo'su falan. Çok böyle şey bir Elo değil. Yüksek bir Elo değil. T R G M biliyorsun çok şey bir Elo.
Graves topu açmış onu. Graves aman ben döneyim abi hızlıca. Bota da yürüyebiliriz ama tehlikeli ya. Abi benim üstüm abi. Canına güzel çaldı. Çıkalım buradan. Çok durmayalım. Elemeliler. Farmımız da güzel. Base atmam lazım. Bot bitti bizim. Ulti elli yedi. Can'ın timing bayağı iyiydi ya. Mesela Can'la dönüp kesebilirim ama kere kere ölürsem bin gold veriyorum. Yani direkt uzarız oyunu. Kötü, bayağı kötü olur bizim için. Hiç gerek yok. Şu an alacağımız şey yok oyunda. Ormanda oynayacağız. Aynen bitti ya. Çok iyi abi. Zed biçiyor. Bak diyorum Zed bir tane Graves de aldı. Yok ediyor. Totus. Graves ormandan çıkacak mı bugün ya? Kaşınıyor herif. Valla kaşınıyor. Kaşınıyorsunuz kankalar ya. Ulti ne geliyor? Varsız yer yok ki. Eni dop gelecek ya. Bu ne yapıyor anlamadım ben. Ne yapıyorsun kanka sen? Yani amaç ne yavrum? Al bakalım ya demeyeceğim. Garip Graves bayağı tilt ya. Help rep Graves and G M next game more fun. Gülücük atayım. Aha. Z W max ya Y D soruyor. Almış golemi. Niye baktıysam. Alıyordu zaten, görmüştüm vururken. Şimdi botu alacağız. Almayacağız botu ya. Bunu içsek daha iyi. Gibi. Ya da bot alıp bunu içsek. Ben böyle, böyle yaptım. Biraz hızlı koşalım. Ulti up. Ulti up abi. Graves bot. Graves bot side. Aha. Graves bot side. Eni öldü mü? Bize de öldü orada ya. Aa, ölmedi galiba. Graves'ın redini çalamadık arkadaşlar. Mission Impossible olur red buff. on kişi yürüyor ya. Gelsene bir tane vurayım ya sana bu. At R at lan, bir şey at lan. Şuraya attık ya. Hit R'si attık abi. Ha Kled ne yapıyor lan? Deli lan bu Kled. Çık oğlum oradan. Çık çık, zorlama çık. O bayağı troll orası oğlum. Öyle bir giriş yok. Kled kafaymış. Delirmiş Kled.
Let troll. Bize bir tane Mejai lazım. Graves benim topuma koşabilir. Herif altmış dört farm, yüz on farm, adam benim ormanıma giriyor. Öyle bir gerizekalı ki kendi ormana dönmüyor. Bizim ormanda geziyor herif. Dön kendi ormana oğlum. Bizim ormanı bırak işte. Oysa Graves'i ben alacaktım abi. Bu adam aldı ya. Aslında ben alacaktım. Adam aldı. Bitti Smite. Yani ormanın girişine ward lazım. Köpek yine girer. Tilt oldu. Aşırı tilt oldu. Bunu alıp midi açmamız lazım. Ha, red'i verebiliyoruz lan. Dakika kaç oldu? Red verebiliyoruz. Red var burada. Al kanka. Graves Blue'sunda ya. Belli. Alabileceği bir şey yok çünkü herifin. Gelecek oraya. Herif fena zor diyor oğlum. Harbi fena zor diyor herif. Herald'ı alacağım da bakalım. Büyük ihtimalle boş ya. Yerine bakacağım. Yani en azından göreyim dolum boş mu diye. Buraya alacağız şimdi. Abi şimdi bir yandan da. Çok easy oldu ya. Oyun yani oyun bilgisi akıttı abi bizi. Graves'ın ama ormana gideceğimi bekliyordum ben. Çünkü Karthus'a karşı Graves güçlü ormanda. Onun için ejderi koşmamız lazım. Bunu bitirebiliriz ama arkadaşlar Mejai ya. Kesin Mejai. Böyle durumlarda Mejai. Çünkü rakip takım çok ekmek. Paso farmlıyoruz. yirmi beş tek yaparım çok rahat. Hem hızlı koşturacak bizi. Doğru koşuyoruz. Hem de fazla A P alacağız. A F F geldi abi. Easy maç. Easy lane. Easy game. <laughs> Eforsuz win. Graves büyük ihtimalle oyunu siler ya. Master'dan düştüm acaba herif maçtan sonra bakalım ya. Karthus'u nasıl biliyor musunuz? Karthus'a böyle lane'i kazanırsanız hani lane'i jungle'ı mesela adamı iki kere keserseniz adam toparlayamıyor. Direkt winliyorsunuz oyunu. Herifin elosu neymiş? Aa, düşmüş herif. Master'dan düşürdük çocuğu. Bu baya tilt mi oynuyor acaba oyunu? Hmm, tilt oynuyor. Uzamış full. Bunu da almış. Next abi.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.